Peki efendim. Şimdi Yeniden Refah Partisi sosyal medyada iyi örgütlüsünüz. Ben görüyorum. Bazı arkadaşlarınızı da tanıyorum. Nuri Bey var, Nuri Özata, başka arkadaşlar var. Kendi memleketimizden de. Ee, siz herhangi bir ittifaka yakın mısınız? Cumhur İttifakı ya da Millet İttifakı olarak, yoksa kendiniz Yeniden Refah olarak mı e, Türkiye'ye bir değişim vaat ediyorsunuz?
Tabii şu anda bizim bu partimizi kurmamız, bu çalışmalarımızı yapmamız mevcut iktidarla ilgili tabii eleştirilerimiz olduğu için. Yoksa tam manasıyla e, kabul etsek, onaylasak zaten bir parti kurmaya ihtiyaç olmazdı. Özellikle ekonomi alanında eleştirilerimiz var, düzeltilmesi gereken hususlar var, dış politikada da var. Ancak tabii diğer tarafta muhalefete baktığımız zaman da muhalefetin de ortak özelliği maalesef herhangi bir çözüm üretmeden sadece eleştiri ve mevcut iktidar gitsin de ne olursa olsun anlayışına sahip olması. O nedenle biz zaman zaman muhalefeti de eleştiriyoruz. Hatta bazıları da yadırgıyorlar. Yani muhalefet partisi muhalefeti niye eleştiriyor diye, ama halbuki biz partimizi kurarken doğruya doğru, yanlışa yanlış diyeceğiz dedik. Dolayısıyla muhalefetle ilgili örneğin işte ana aktörü C H P'nin bundan önce iktidarda olduğu sürede veya belediyelerde seksen dokuz doksan dört arası belediyelerde yaptıkları ortada. Dolayısıyla denenmiş ve maalesef milletin yüzünü güldürememişler. Kaldı ki şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde de biliyorsunuz Sayın İmamoğlu koltuğa oturur oturmaz ilk işi Avrupa'dan borç almak ve kredi almak için Avrupa'ya bir gezi düzenlemek oldu. Birkaç milyar liralık bir borç almak için yetki istedi İstanbul Belediye Meclisi'nden, ancak işte altı yüz otuz milyona kadar yetki verildi sanıyorum. Borç alındıktan sonra da ulaşıma, efendim ekmeğe, su ücretlerine zam yapılması söz konusu oldu. Dolayısıyla eleştirdikleri, yıllardan beri eleştirdikleri borç, zam, faiz ve millete yük yükleme konusunda maalesef aynı uygulamayı kendileri de uyguladı. Diğer taraftan H D P'nin zaten ekonomiyle ilgili herhangi bir çözüm ortaya koyduğunu bugüne kadar da görmedik. Tamamen mikro milliyetçilik üzerinden, ırkçı bir söylem üzerinden H D P'nin çekirdek kadrosu, genel merkez yönetimi bu siyaseti yürütüyorlar. Dolayısıyla milletin sosyal ve ekonomik problemlerine çare olabilmeleri mümkün değil. Diğer yeni bileşenler var. İşte AK Parti'den ayrılıp yeni kurulan partiler. Bunlarla ilgili de eleştirilerimiz oluyor. Bir defa on iki sene, on üç sene AK Parti'nin en yüksek karar organlarında yer almışsınız. AK Parti hükümetlerinde en etkili, en kritik bakanlıklarda görev yapmışsınız. Ekonomiden sorumlu Devlet Bakanlığı, Başbakanlık, Dışişleri Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığı.
Ve on iki on üç senenin sonunda ayrılıyorsunuz. Birdenbire bir günde, bir gecede diyorsunuz ki şu andan itibaren her şey kötü oldu. Ülke batıyor, ekonomide, dış politikada duvara tosladık. E peki bu dedikleriniz doğruysa on iki on üç sene bu işin en kritik noktasında görev alan kimseler olarak e sizin de sorumluluğunuz olması lazım. Yani iyi olanların hepsi bizden, kötü olanlar AK Parti'de kalanlardan demek hem mantıklı değil, hem adil değil, hem bilimsel değil. E, uygulamaları ortada. Mesela şimdi işte emekli memur maaş zamlarını eleştiriyorlar. E, kendileri başbakanlık yaptığı sırada da aynı düzeyde maaş zamları vardı. İşte faiz ödemeleri var diyorlar. E, kendilerinin ekonomiden sorumlu devlet bakanı olduğu <laughs> dönemde şimdikinden daha fazla faiz ödemesi var. Dolayısıyla Millet İttifakı'yla e, yürümek de çok e, uygun gözükmüyor.
Peki burada bir